Geçtik kameranın karşısına. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyifler yerindedir. Benim böyle hayatımın en e, üretici, en e, aktif dönemlerinden biri gibi hissediyorum YouTube'a, çünkü daha önce bu kadar sık içerik ürettiğimi, sizle bu kadar sık bir araya geldiğimi gerçekten hiç hatırlamıyorum hiçbir döneminde. Böyle haftada ikiye yakın neredeyse video üretmeye başladım. Benim de hoşuma gidiyor, keyif aldığım bir sürece başladığım gibi hissediyorum. Umarım siz de o kadar keyif alıyorsunuzdur. Bir pazar akşamını birlikte geçireceğiz. Şimdi Ege geldi, spordaydı. Bu arada bugün Ege'lerdeyim. Her gün başka bir yerden kamera <laughs> açıyorum zaten. Neyse, akşam yemek yiyeceğiz. Onun için bir yemek hazırlığımız var. Ama bak bak bak, kamera açıldı ya, kesin kesin şeylerini göstermeye çalışıyor size. Ya sen nasıl bir şovmensin ya? Anlatsana biraz.
Benim işim şu.
Senin işin şov gerçekten.
Değil mi ama?
Yok, aşırı aşırı şov ama yani. Sana ben domates de vereyim şimdi.
Ama domatesleri öyle güzel kesemiyorum.
Tamam, onu ben, bırak ben keseyim o zaman.
Bak oradakini kullanırsak güzel olur. Ya Koko seni var ya döveceğim. Çaktırmadan yine girdi şeyin altına girdi ya.
Girdi değil mi?
Yapasım tutmuş.
Oh.
Alp'ta mıyız?
Ayıpta mıyız?
Ha öyle mi? <laughs>
Bu böyle bir şeymiş.
Tam benim yapacağım hareketi yaptın yani az önce.
Buna zeytinyağı ekleyin diyor. Bir de su istiyor bunu. Böyle su ve zeytinyağıyla karıştırdık.
Woohoo!
On numara. Arkadan iyi duruyor.
Öyle mi?
<laughs> Spor mu yapıyorsun?
Spor yapıyorum. Düzen, düzenli.
<laughs>
Bu arada hakikaten bak ben Kasım başından beri çok ciddi kendime dikkat ediyorum. Spora da gidiyorum ve inanılmaz enerjiyim yani.
Yok yok, iyisin.
Farkındasın.
İyisin iyisin.
O gün içindeki...
Göster bakayım kollarının kaslarını. <laughs> Dur ki çekemedim bir daha. <laughs> Evet, bir de bunun adı neydi? Biber turşusu değil mi?
Evet.
Köz biber turşusu. Bayılıyorum. Bir de bundan aldık. Bu bana, bu bana bir şey anımsattı ama. <laughs>
Bu net direkt nargileci hareketi. Mangal falan değil yani. Nar- dümdüz nargileci hareketi.
Lise, lise, lise dönemlerimi hatırlattı.
Dümdüz nargileci.
Yer olmasına rağmen bu şekilde bir dizayn yapıp bunları önden atıp bunları sonradan atan kim olabilir sizce?
Daha lezzetli olması için yaptım kekomanya.
Efendim?
Daha lezzetli olması için yaptım.
Efendim? Aynen.
İyi pişmeyecek şimdi. Görürsün.
Ya gerçekten sıfır pratiklik, sıfır.
Sen misin pratik?
Ne?
Sen misin pratik? Değilsin.
Evet, ben pratiğim.
Evet, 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 evet.
Bak Ege. <laughs> Şu, şunları da mı koysak?
Lan!
Bir tane yeriz belki. Bak iki tane aldık ya.
Hayır ben istemiyorum. Ben noodle yiyeceğim. Sen istiyorsan aç ye.
Ha sen bir de noodle yapıyorsun kendine Rezo.
Daha vardı, daha vardı, çeviriyor ya.
O et için Ege, köfte için değil.
Çevir.
O.
Onun için de işte bir süre belirledim, tamam mı? O, onun için de bir süre belirledim. Anlatamıyorum ben ya. Mantık olarak aynı. Mantıken aynı. Nerede benim ölçü kabım? Ölçü bardağım nerede benim? Yok. Aa abla al. Ben takip edemiyorum ki ben seni.
Ege'ye yardıma gelen abla bana da, yani önce bana geliyordu zaten, benim yardımcı ablam da. Sonra Ege'ye de çok yalvardı. Senem bana da ne olur dedi. İyi dedim. Ayşe abladan rica ettik. Ege'ye de geliyor. Sağ olsun kadın düzen olmayan evde bir düzen kurmaya çalışıyor. Bunlar kadına ayak uyduramadılar. Eklemişler. Sen ne istersin? Fark etmez. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. İn tamam hadi in, in hadi in.
İn aşağı.
Bekle orada. Otur oraya. Ya senin aklını yerim. Bekle orada bekle. Hareket etme. Bekle. Bekle bekle. Tam inebilirsin şimdi. <laughs> Sen dünyanın en tatlı köpeği misin? Bak bak. Evet. Aslında inanılmaz kaotik bir güne denk geldi bu video. Anlatacağım şimdi. Ama bir kere başladığım ve söz verdiğim için çekeceğim yani o videoyu. Bir şekilde her türlü çekeceğim. O yüzden ağlama Senem diyorum <laughs> kendime. Şöyle oldu. İşte güzel yemeğimizi yedik falan filan. Bugün şöyle bir gündü. Monannee'yi biliyorsunuz. Bilmeyenler için, bu videoyu ilk kez gelenler, beni bu videoyla tanıyacak olanlar için. Monannee benim bir yedi sekiz ay önce kurduğum girişimim aslında. Bir slow fashion markası. Neyse, Monannee'de işte dün akşam başlattığımız bir öğrenci indirimi yaptık. Her ay yapıyor, yani her ay yapıyoruz demem iddialı olur. Geçen ay başlatmıştık. Acayip bir ilgi gördü. Dün böyle bütün stoklarımız tekrardan güncellenince dört beş çok beğenilen ürünümüzün stokları bitmişti. Güncellenince tekrardan bir öğrenci indirimi yapalım dedik.
Öyle olunca da dün bugün çok yoğundu ve bugün yirmi üç elli dokuzda bitiyordu. Şu anda zaten saat on ikiyi on geçiyor. E, kampanyanın son dakikaları aşırı yoğun oluyor. Yani böyle bayağı bir koşturmak <laughs> gerekiyor e, hep birlikte. Çünkü işte müşteri talepleri, yönetmemiz gereken birkaç şey oluyor açıkçası. Bazılarının hediye çekleri tanımlanmıyor. Bir de biz son dakikayı çok seven bir milletiz. Hakikaten öyle yani. Bu kendi işimi kurduktan sonra çok net anladım. Müşteri alışkanlıklarını yakinen gözlemleyebiliyorum. Son dakikacıyız. Mesela ben dünden beri o çeklerin tanımlandığını biliyorum. Yani yüzlerce çek tanımlandı belki. Ama böyle son dakikaya bırakıyorlar. Yani son bir saate falan ve böyle bir sıkışıklık oluyor. İşte yemek yedik. Saat tam dokuzdu. Ben dokuzda buraya oturdum. üç saattir aralıksız bir şey yapıyorum. O bitiyor, babam arıyor. Bir şey oluyor. İşte bir şeylerde sıkıntı çıkıyor. İşte falan hani böyle bir taraftan teknik problem oluyor. Onlarla telefondayım. Şunu nasıl çözeceğiz? Bunu nasıl çözeceğiz? Neyse çok şükür bir kampanyayı daha güzel bir şekilde atlattık. Maşallah. <laughs> Çok mutluyum. Gerçekten anlatamam bu hissi. Yani Allah herkese nasip etsin dediğim hislerden biri. Çalıştığınızın karşılığını almak, çalışmanızın karşılığını görmek. Ee, yorucu oluyor bu kampanya dönemleri benim için ama ki çok keyifli oluyor. Satış anlamında çok ilgi gördü kampanya. Tekrar tekrar teşekkür ederiz. Benim çok fazla öğrenci takipçim var ve biraz daha önceki birkaç videomda da belki bahsetmişimdir. Tabii ki fiyatlarımız e, ortalamanın üzerinde. Çünkü çok yüksek maliyetlerde üretim yapıyoruz. Hem ürün kalitemiz hem de üretim şeklimiz sebebiyle. E, o yüzden hani gerçekten çok iyi anlıyorum. Hani bir öğrenci olsam benim de alabileceğim baremi belki aşıyor olurdu yani. O yüzden çok pahalı olmadığını da bu arada net altını çizmek isterim piyasaya göre. Ama çok da ucuz değil. O yüzden böyle öğrencilerle de açıkçası buluşsun istiyorum Monannee. Yani Monannee'yi bir deneyimlesinler istiyorum. O yüzden böyle minik indirimler yapmak çok gerçekten beni de mutlu ediyor. Tüketiciyle de gerçekten buluşunca güzel bir etki yaratıyor. Yine böyle bayağı bir güzel geçen kampanya vardı. Bir nazar boncuğunuzu, bir maşallahınızı yorumlarda <laughs> eksik etmeyin lütfen. Nazara çok inanıyorum. Biliyorsunuz deli gibi hastalanıyorum. Deli gibi böyle bedenen şey bir dönem geçiriyorum. İyi bir dönem geçirmiyorum. Hastalıklar hastalıklar. İşte son antibiyotiğim bugün bitti. Ve çok tatsız bir şey daha oldu maalesef ki. Benim bir böyle bağışıklık, yani bağışıklığımın düştüğünde ortaya çıkan bir cilt hastalığım var. Ya da çok stres olduğumda genelde oluyor. E, burun çevremde yaralar çıkıyor. Ama böyle hani önüne geçmezsem, doğru ilacı kullanmazsam buralarımı böyle bayağı sarıyor ve hoş değil. E, şu an şuradan görebilecek misiniz bilmiyorum. Zaten kremli. İki gün önce başladı ve ben bunu fark ettiğim an ağlamaya başladım. Yani çünkü artık zaten o hasta olduğum, yine yoğun hasta olduğum günlerden biriydi işte iki gün önce. Ve böyle hani dedim yeter artık. Hani bir de bu mu? Hani dedim. Ve aşırı böyle bir isyankar moda büründüm doğal olarak. Sonra hemen ilaçları aldım. Sürmeye başladım. Sürekli sürüyorum. Hatta şu an aklıma gelmişken süreyim.
Evet. Sürdüm, geldim. Öyle yani, nazar mıdır artık nedir? Stres, sıkıntı tabii ki. Neyse, şimdi ne yapacağız aslında? Yavaş yavaş da toparlanıp günü kapatma noktasındayız. Benim genelde akşamlarım aslında ağırlıklı monannee ile geçiyor. Tahmin edebileceğiniz üzere. Çünkü dokuz beş zaten sabahları Unilever'de full tempo çalıştığım için, o da home office gerçi ama çok yoğun bir çalışma temposu oluyor bizim şirkette. Her defasında zaten <laughs> söylüyorum. Artık siz bile sıkıldınız. Böyle devamlı toplantılar, toplantılar, sunumlar, sunumlar, mail, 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 mail. Yani raporlu olduğum gün otuz beş mail atmışım geçen cuma günü. Son videomda <laughs> söyledim. Neyse, o yüzden böyle ancak ya akşamları ya da hafta sonları Monannee'ye ayırabiliyorum. O yüzden genelde hani bu bir, bu bir pazar akşamıydı ama genelde hakikaten bir iki saat ortalama şu bilgisayarda geçiriyorum. Hedefim şu, biraz bu hastalıkları toparlayıp bağışıklığımı güçlendirdiğimde spora döneceğim. O zaman akşam rutinlerime büyük ihtimal spor da eklenecek gün gün. İşte pilatese özellikle kaçırmamak istiyorum. Ama bu dönem şu anda havalar da soğuk. Bir de çok artık yaşanan olaylardan vesaire toplu ortamlara girmek istemiyoruz. Hiçbirimiz istemiyoruz diye düşünüyorum. Artık şey de eve döndü bizde. Yani akşam çıkmaları, yemeleri, içmeleri. Arkadaşlarla full ev, ev partileri. <laughs> Yani başka bir konsept kalmadı. Zaten gece birde müzik bitiyor. Sözün özü akşamlarım hep böyle çalışarak geçiyor. Ama pazar akşamlarımın bir böyle farklılığı var ki bunu da söyleyeyim, kredisini vereyim. Ege'den edindim bu alışkanlığı da. Çünkü o başlattı. Bir tane böyle onun e, kağıt not defteri var. E, ben de bu arada ben bunu Kerem'e almıştım. Ajanda iki bin yirmi iki yirmi üç. Bayağı böyle tehdit ettim kullanacaksın diye ama tabii ki kullanmamış. <laughs> Bir yirmi üç Ekim'de şöyle bir e, yirmi üç Ekim için şöyle bir sayfa buldum. Sorumluluklarını yerine getir. Ödevlerini geçir. Coğrafya, İngilizce, fizik, tarih, kimya, biyoloji. Ödevlerini yap. Hepsini. Artık gün senin. Neyse, kütüphanesini buldum. Dedim baktım karıştırdım, çok az günde oldu. Dedim alıyorum bak bunu kullanmıyorsan. Al abla dedi. Kondum Kerem için aldığım ajandaya. Gayet de güzel akademik bir ajanda. Siz de beğendiyseniz eğer belki linkini aşağıya koyarım. Şöyle cool, siyah. Neyse ona geleceğim. Ege böyle işte ajandasına ya da kağıdına bir önceki günün, bir, bir sonraki günün önceliklerini yazıyor. Ama böyle çok basit maddelerle. Hatta biz bunu bir sohbet videomuzda bahsetmiştik. Yukarı bir yere o videoyu koyarım. Ee, izlemediyseniz onu da izleyin. Orada bunun öneminden özellikle bahsediyoruz. Birkaç böyle grupta öncelikleri yazıyoruz. İşte bir, kendimizle ilgili muhakkak yapmamız gerekenler. Yani su iç kadar basit bir şey bile yaz. dört litre su iç atıyorum. Kardiyonu aksatma, pilatesini yap, bilmem ne, artık neyse sizin hayatınızdaki detaylar veya da öncelikler.
Bu şekilde yaz, yazıyor ve işte bir section kendi sosyal medyasında ürettiğim içeriklerin öncelikleri ve detayları ile ilgili, bir section Unilever'de çalışıyor da biliyorsunuz, onunla ilgili vesaire. Bana da böyle bu alışkanlığı aşıladı ve hakikaten yaptığımda böyle o önümü görmenin rahatlığı inanılmaz oldu. O yüzden aslında bu videodaki vermek istediğim ana mesaj da haftanızı pazar akşamından planlayın. Pazar akşamı kendinize bir yarım saat ayırsanız yetiyor. Bakın böyle bir sakin kafayla hiçbir şey düşünmeyin. Telefonlar falan net mute'a alınıyor bu arada. Yani direkt kapatın. Hiçbir şekilde sizi dışarıdan rahatsız edecek bir faktör olmasın. Ve yapacağınız tek şey şu. Ya kağıdınızı önüne alın ya bilgisayarınızı önünüze açın. Benim bu hafta önceliklerim neler? Şu basitlikte olmalı bakın. üç gün spora kesinlikle gitmeliyim. üç gün spora gidilecek. Örnek veriyorum, çok önemli bir sunum mu var? Çalışanlar için söylüyorum bunu. Bu sunumun pazartesi günü ilk üç sayfası, bilmem ne günü ilk beş sayfası, bilmem ne günü altı sayfası, çarşambaya kadar bitecek falan gibi çok net ve aksiyona yönelik maddelerle haftanızı planlayın. Önce haftayı planlayın. Haftayı planlarken tabii ki çok büyük detaylara girilmez. Biraz daha genel, biraz daha hedef odaklı. İşte sunumu bitir. Bilmem ne dersin ödev teslimi varsa ödev teslimini şu gün yap falan gibi. Bunları yapın. Sonra bir de bir ertesi günü pazartesi günü ya. Pazartesi günü madde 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 öncelik sırasına koyarak daha detaylı yazın. Yani haftayı daha genel hedefler doğrultusunda planlayın gün gün. Bir sonraki günü de pazartesi gününde daha net, daha spesifik. Mesela şimdi bunu bir, benimkini bir birlikte yapalım. Şimdi yarın pazartesi. <laughs> Biz bir hafta sonra tam yurt dışına çıkmış olacağız. Orada da araç kiralayacağımız için ehliyetimin güncel olması gerekiyor. Şu benim ehliyetim hala iki bin on beş öncesi aldığım için eski versiyon. O yüzden bir ehliyet değiştirme randevum var. Saat yarın önce sekiz otuzda sabah sağlık ocağına gideceğim. Çünkü sağlık raporu almam gerekiyormuş. Araç kullanabilir uygun ehliyetim olmasına rağmen değiştirirken dahi bu sağlık raporunu istiyorlar. Sağlık raporunu alacağım. Yazdım. Sağlık raporu. sekiz otuz. Hepsini saatlendirmenize gerek yok bu arada. Çünkü o saatler kayacak ve çok da makul olmayabilir ama böyle bir toparlaması için saati belli olan şeyleri yazın. Böyle olunca home office'te çalıştığım için toplantılarımı ve iş planımı ona göre düzenlemem gerektiği belli notlardan bir tanesi. Açıyorum şimdi toplantı takvimimi hemen önüme. Teams kullanıyoruz biz şirkette. Yarın günlerden ne? yirmi bir Kasım. Güzel. yirmi bir Kasım'ı açtım. Mesela dokuz kırk beş onda bir toplantım varmış. dokuz kırk beş ondaki toplantıyı ben ekibe bildireceğim ve ekip arkadaşıma devredeceğim büyük ihtimalle. Biraz kaytarabileceğim bir toplantı, öyle söyleyeyim. Data Partnership diye bir toplantımız var saat on birde. Mesela buna katılmam gerekiyor. Yani belli, bu erteleyebileceğim, şey yapabileceğim bir toplantı değil. Şöyle düşünüyorum. Mobile katılacağım büyük ihtimalle. İşte Kadıköy'de sıra beklerken nüfus müdürlüğünde Bu toplantıya online katılacağım. Bunun, bunun dahi notu düş. Sonra zaten saat birden önce kesin dönmüş olurum eve. Öğleden sonra full dolu. Saat bir buçukta toplantıyla başlıyor. Beş buçuğa kadar kapalı. üç beş buçuk arasında önemli bir sunumum var. Büyük ihtimalle eve döner dönmez o sunumu hazırlanmaya başlayacağım. Saat üç, şey dört buçuk, beş buçuk arası o sunumu gerçekleştireceğim. Beş buçukta toplantılarım bitiyor. Şimdi belli öncelikler var. Ee, sağlık raporunu alacağım. Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy'de rap şeyi alırken, ehliyeti alırken o toplantıya mobile katılacağım. Sonra eve döner dönmez dört buçuktaki top, e, sunumuma fokus olacağım büyük ihtimal. Arada da diğer toplantılara giriyor olacağım. Burası bu şekilde. Ege yaptı bu arada. <laughs> Bugün Ege'nin de çekim günü. Kokteyllerini çekiyor. Onun hesabını takip etmeyenler varsa hala aranızda. Onu da şuraya bir yere koyarım. Onun kokteyllerinden biri. Pazar günü o yüzden onun evinde olmayı seviyorum. Genelde böyle kokteylleri çekip çekip getiriyor. Tadabiliyorum. Bir tane sıcaktı. O sıcak herhangi bir alkol içemiyorum. Sıcak şarap belki bazen çok modum varsa. Ama bir diğeri de sangria'ydı. O yüzden sangria'yı içiyorum keyifle. <laughs> Uyku öncesi uykuluk. Bu arada yeni bitti antibiyotiğim. Çok da doğru bir şey olmayabilir ama zaten iki üç yudumdan bir şey olmaz herhalde. Siz yapmayın ama. Sonra şimdi beş buçuğa kadar netleşti benim akışım. Beş buçuktan sonra ne yapacağım? Yani yarın akşam neyi önceliklendirmeliyim diye düşünüyorum. Çok net aklımda bir şey vardı. O yüzden çok düşünmeme gerek yok. Biz yeni sezonu Monannee'de çıkalı tam bir ay oldu. Tam bir ay. Bir ay önce yeni sezonun lansmanını yaptık. Ee, ama e, açıkçası hani çok güzel bir şey bu. Çok talep gördü. Bazı ürünler çok hızlı tükendi. Daha ben hani adam akıllı bir pazarlama aktivitesi, influencer gönderileri vesaire yapamadan aslında ürünlerin böyle stok yönetiminde zorlanmaya başladık. Öyle olunca influencer gönderilerini biraz erteledim. İkinci tur üretime girelim ki sonra başlayayım dedim. O yüzden ben yarın e, saat beş buçukla büyük ihtimalle yedi arasını boşaltırım. Burada yemek vesaire hallederiz. Yine evde biraz artık yapmaya çalışıyoruz Ege ile sağlıklı olması için. Burada yemek ve biraz dinlenme veririm muhakkak kendime. Sonra da saat yediden sonra influencer gönderilerini bir planlamasına bakmam lazım. Yani kime ne göndermeyi düşünüyorum, hangi isimler var, o isimlere nasıl ulaşalım, ne tarz bir iletişimle ilerlemesini isteyelim vesaire gibi gibi aslında akşamımı yarın yine Monannee ile ilgili bir şeye vereceğim. Bu da yarının detayları. Bunu gerçekten madde madde yazıyorum. Yanlarına da böyle kutucuk açıyorum. Her madde bittiğinde tik, her madde bittiğinde tik. Muhakkak bunu deneyin. Ben hayatınızı değiştireceğini düşünüyorum. Zaten çok aa, müthiş bir tavsiye falan değil. Hiç bulunmamış bir şey de değil. Ama yani ufak dokunuşların hayatınızı çok etkilediğini görünce mutlu oluyorsunuz. Bu tarz minik alışkanlıkların büyük etkisi. Yani bu, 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 bu tarz yazılar, bu tarz kitaplar da var bu arada. Gerçekten hayatınıza dokunuşları çok güzel olabiliyor.
Benden bu kadar. Şimdi gerçekten böyle shutdown yapacağım. Her şeyi <laughs> kapatacağım ve uyuyacağım. Çünkü saat sekizde falan kalkıp e, sağlık ocağına gidiyor olmam lazım. E, umarım bu mini videodan da yine keyif almışsınızdır. Umarım böyle kendinize yine bir şeyler bulmuşsunuzdur. Çok mutluyum YouTube'a bu kadar randımanlı geri döndüğüm için, sık sık sizle buluşabildiğim için. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Ee, eğer bu kanala ilk kez uğradıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Umarım sevmişsinizdir içerik tarzımı. Sık sık izliyor ama abone değilseniz hala yine abone olursanız çok sevinirim. Ee, onun dışında Instagram hesabımda da aktif, özellikle story tarafını çok aktif <laughs> kullanıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir hafta olsun. Artık siz bunu ne zaman izleyeceksiniz tabii ki bilmiyorum. Ne zaman yetiştirebilirsem. Aa, yarınki planlara bu videonun editini de koyayım. Çok iyi. Bak hemen aklımız öyle çalışıyor. Anladınız mı? Hemen böyle tık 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 yarına kendimizi mental olarak hazırlıyoruz. Okey. Kendinize iyi bakın dostlar. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.